ÖZDEN CERTEL İLE Sağlıklı Günler programından merhaba. Genellikle romatoid artrit nedeniyle ortaya çıkan el parmaklarının şekil bozukluğu olarak bilinen bir rahatsızlığı anlatacağım sizlere. Parmaklar kuğu boynuna benzediği için, böyle bir görünüm aldığı için bu isimle adlandırılıyor. Hastalar, hocam tenisçi dirseğini biliyoruz ama bir de bu mu çıktı karşımıza diye gülerek cevap veriyorlar. Altta yatan nedenin ne olduğu oldukça önemli ve rehabilitasyon sürecinin de sıkıntılı geçtiği bir hastalıktır esasında kuğu boynu deformitesi. Erken yakalanırsa başarı oranının yüksek olduğu ama geç evrelerde yaşla beraber tedavi tekniklerinin çok fazla cevap veremediği bir hastalıktır ne yazık ki. Şöyle anlatabiliriz, birazcık e, terimlerden daha sonra açacağım sizlere ama el parmaklarındaki eklemlerin çeşitli nedenlerle alışılmadık pozisyonlara geldiği görülmekte. Proksimal interfalangeal eklemde, yani hiperekstansiyonu gördüğümüz burada ve distal interfalangeal eklemlerde direkt yukarı kalkma, hiperfleksiyonu gördüğümüz bir eklem şekli. Arkamdaki resimlerde de ayrıntılı olarak görüyorsunuz zaten bunu. İstesek böyle yapamayız ama istesek de düzeltemiyoruz kolay kolay. Maalesef hastanın objeleri tutması, bir şeyleri çekmesi, çantayı taşıması bu eklemlerle hareket etmekte oldukça zor. Bu hastalık baş parmakları etkilememekte ama diğer parmakları etkilemekte anatomik nedenden dolayı. Peki burada sadece e, kemik yapı etkileniyor. Peki bağlar, kaslar, tendonlar etkilenmiyor mu? Her biri ayrı ayrı bozuluyor ve zaten romatoid artrit gibi bir e, hastalık altta yatıyorsa gerçekten biz tedavi ettikçe romatizmal hastalığın verdiği dezavantajla beraber her ataktan sonra bunlar yenileyebilmekte. Şunu aklımızda tutabiliriz. Kuğu boynu deformitesi tanısı kondu. Tanı konduktan sonra fizik tedavi aldım. Fizik tedaviden sonra parmağım iyileşti. Eğer ben bu tedaviyi bir travmadan sonra aldıysam, trafik kazası olabilir, elim bir yere sıkışmış olabilir, çeşitli kırıklar geçirmiş olabilirim. Düzelir ve düzeldikten sonra bir kez daha gerilemesi pek beklediğimiz durum değildir. Şayet romatizmal kökenli, romatoid artrit kökenli bir durum varsa her ataktan sonra biz ne kadar tedavi edersek edelim parmaklardaki açılaşmayı, kuğu boynu deformitesinin ilerleyişini maalesef görmekteyiz. O yüzden lütfen hastalar birbirini yanıltmasın. Oluş sebebi önemli bizler için. Ben A yere gittim, B yere gittim, bak orada düzeldi ama seninki düzelmemiş, neden böyle oldu gibi bir şeyin altında gerçekten oluş mekanizması yatıyor olabilir. Peki tanı nasıl konur? Tanı esasında gözle gördüğümüz vakit gayet anlaşılır bir şekilde konabiliyor. Genellikle ortopedi doktorları ve radyoloji doktorları bu o, hastalarla sık karşılaşıyorlar.
Ama ihtiyaç halinde eğer cerrahi müdahale gerektireceği düşünülüyorsa, romatoid artrit kökenli olduğu düşünülüyorsa öncesinde kan tahlili, röntgeni, ondan sonra gerekli tetkiklerin yapılması gerektiği düşünülmekte. Zaman zaman çekiç parmak hastalığının ilerleyişinde de biz bu hastalığı görmekteyiz. Çekiç parmak baş parmakta ve diğer parmaklarda olmakta ama bunlar ileride ilerliyorsa e, kuğu boynu deformitesiyle de karşı karşıya kalabiliriz. Peki kuğu boynu deformitesi var. Bize nasıl rehabilitasyon programı vereceksiniz? Sizlere rehabilitasyon programı vereceğiz ama ortopedi doktorunun verdiği ilaçları, vitaminleri düzgün kullanmanızı isteyeceğiz. Eklem için yararlı olan her ne varsa onları kullanacağız. Fizik tedavi yöntemleri arasında ünitede ilk önce elektroterapi ve sıcak uygulamaları, parafin uygulamaları, ondan sonra birebir e, terapistinizle beraber normal eklem hareketleri, eğer açı toparlıyorsa kuvvetlendirme hareketleri, günlük yaşam aktivitelerine uyum için e, ince becerilerle alakalı egzersizler tercih edilir. Örneğin boncukları dizmek, E, kavanoz kapaklarını, su şişesi kapaklarını açmak, anahtarları açmak, küçük küçük cırt cırtlı tablolarda ileri geri çalışmaları yapmak hem proprioception, duyu girdisi, hem de normal eklem hareketlerinin ve e, kuvvetlendirme egzersizlerinin bir devamı olarak tercih ettiğimiz hareketler arasında. Tabii ki ev egzersizleri veriyoruz sizlere. Bizler neleri öğretip neleri yapıyorsak sizler de aynı şekilde mümkün oldukça sık aralıklarla lütfen egzersizleri tekrarlayın. Peki cerrahi geçirdik. Cerrahi geçirmemiz gerekiyordu. Cerrahiden sonra tabii ilk önce yaranın iyileşmesini bekledik. Ondan sonra normal eklem hareketlerinin kazanımı için çalıştık ve kuvvetlendirme programına devam ettik. Tabii böyle bir rehabilitasyon süreci dört on iki hafta arasında ilerlerken sadece travmadan sonra olan rahatsızlıklarda bu süreç bir bir buçuk aya kadar inmekte. Bu sürenin gerçekten bir bir buçuk ayda ya da daha kısa bir zamanda halledilebilmesi için ya da en azından ilerleyişinin durdurulabilmesi için lütfen fizik tedavi uzmanlarından yardım alınız. Verdiğimiz atelleri lütfen kullanın. Çeşitli şekilde ateller yapılabilir. Kuğu boynu deformitesini destekleyecek. Üç nokta prensipli olabilir, düz statik olabilir, cırt cırtlı olabilir, el bileği dahil eden içine ateller olabilir. Bu tamamen kişinin yaşadığı deformiteyle, kişinin yaşıyla, yaptığı meslekle, iş ve uğraşı terapileriyle alakalı bir tercih ve uzman gözüyle bir değerlendirmeden sonra olmaktadır.
Zor bir hastalık ama başarılı sonuçlar alınabilir. Umarım romatoid artrit e, kökenli değildir, düzelir ve bir daha e, tekrarlamaz. Ama romatoid artritten sonra da oluyorsa inanın tet- tetkikler, tedbirler alındıkça ilerleyişi yavaşlatacağız. Dolayısıyla sizlerin fizik tedavi ve rehabilitasyona uyum sağlamanızı bekliyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.